فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suriye'de son dönemlerde yaşanan Müslümanların aralarındaki problemlerden ötürü giden yardımlarda, yapılan infaklarda oldukça azalma olduğu söyleniyor. Bununla alakalı neler söylersiniz?
Evet arkadaşlar, Suriye meselesi önemli bir meseledir. Önce Şam önemli bir yerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjde vermiştir. Şam'dan zafer olur, gelir. En son melheme de hatırlarsınız Mehdi'nin Rumları yok ederler, Yahudileri yok ederler Şam'da olur. Onun için Şam ordusu zaferle mahkum edilmiştir. Onun için Şam'da senin de bir şeyin olsun. Çünkü gidemiyorsan en azından bir çaban olsun Şam'da. Onun için Şam savaşçılarına bir gün destek vermemiz bizim üzerimize vaciptir. Maddiyen, yen duayla, yen parayla, yen canımızla. Canımızla gidemiyorsak paramızla gideceğiz. Gide paramız yok ise duamızı onlardan eksik etmeyeceğiz. Bu şarttır, üzerimize vaciptir arkadaşlar. Vaciptir, vacip. Yani vacip ne demektir? Ferzdir. Ne demektir? Yani o bir tarafta sorguya çekiliriz. Allah Teala sorar bizden niye yardım etmediniz? Evet. Bir de şu anda yardıma tam ihtiyacı oldukları zamandır. Görüyorsunuz. Adam Allah'ın Rus'u, he? Müskofu, dinsizi oradan gelmiş uçaklarıyla neden vuruyor? Çünkü mücahidler ilerlediler. Bakın bazı diyorsunuz ihtilaf var. Birçok ketibe, birçok savaşçılar birleştiler şu anda. Mesela Ceyş-i Fetih dedikleri bir örnektir. Birleştiler, çok İdlib'i hepsini kurtardılar. Birçok yeri kurtarıyorlar. Bu nedir arkadaşlar? Bu delalettir ki inşallah böyle geçse Müslümanlar birleşip Şam'ı ele geçirecekler. Onun için Rusya Müslümanlar ele geçirmesin. Bakın Şam'da bir avuç mücahid var arkadaşlar. Bir avuç ha. Bunlar İran düşmanlarıdır. Amerika düşmanlarıdır. Fransa düşmanlarıdır. Bütün büyük devletler İran düşmanlarıdır. Irak orduları gidiyor oraya. Lübnan Lübnan, Hizbullah kimin adamı? Kabih. Ha?
Kabih yani Hasan, Nasrul şeytan. Nasrullah değil, Nasrul şeytandır. Bu ne yapıyor? O da destek gönderiyor. Bunlar hepsi aciz kaldılar. Bir avuç Müslümana üstesinden gelemediler. Evvelallah ilerliyorlar. Onun haricinde şeytan içeriden bizi bırakmıyor, içeriden çomak sokup ihtilaflar. Bir de başımıza ne oldu? Hariciler musallat oldu. Müslümanları öldürürler. Buna rağmen biz yardımı keserim. Hayır, yanlıştır arkadaşlar. Tam tersine bir günde yardım etmek lazım. İhtilaf var, hak tarafında olacaksın. Kim doğru çalışıyor? Elhamdülillah doğru çalışan katibe de çoktur. Onlara yardım etmek bizim üzerimize vücubeti devam ediyor. Kalkmamıştır. Gerek biz onlara yardım edelim. Maddi, manevi. Manevi dualarımızdan unutmayalım. Gece gündüz der nasıl kansere yakalandın, elini asmandan indirmezsin. Aynen öyle duruma gelmeniz lazım. O zaman vebal üzerimizden kalkar. Paran yok ise ekmeğini ikiye böl. on lira olsa deme bu ne yapar? O çok şey yapar. Yeter ki buradan çıksın kalpten. on lira on lira bir günde hiçbir değeri yoktur. on lira bir sağlam adam sağlam yere gönderirse al sana on lira de. En azından orada övünürsün, Rabbil Alemin sana halini bilir. O on liran milyonlara değerdir. Deme yoktur. Evet, bugün de Şam'da destek vermek bugün de daha vacip oldu, daha evle oldu. Neden? Çünkü küfür hepsi toplanmış arkadaşlar bakın. Hepsi toplanmış bir avuç mücahide. İnşallah zafer bizimdir. Onların bir tuzağı var. Bizim Allah'ın da bir tuzağı var. Allah'ın tuzağı her zaman galip gelir. Ve yemkurûne ve yemkurullah. Vallahu hayrul makirin. Allah söz vermiştir. Ve kâne hakkan aleyna nasrul mu'minin. Bizim üzerimize söz, vaad, müminleri zafere kavuştururuz. Biz zafere kavuşacağız. Bakın Sovyetler Afganistan'da ne oldu? Sovyetlerin dağılmasına en büyük sebeplerinden birisi, çok sebepler var. En büyüklerinden birisi Cihad Afganıydı. İnşallah Rusya'nın da çöküşü bir gelsin hele Şam'a. Ayağı kaysın. He? İnşallah Rusya'da dağılır, zayıf düşer Şam yüzünden. İnşallah. Yeter ki biz tek yürek olalım. Sen diyorsun orada ihtilaf var, ihtilafı sen başlatıyorsun. İşte yardım etmiyorsun, dua etmiyorsun, ihtilafa alet oldun. Değil mi? Yardım var diye yardım göndermiyorum, ihtilafa alet oldun. Evet, bir densiz çıkmışsa, haricilik yapıyorsa, e diğerlerinin ne suçu var?
Hazret Ali karşısına kim çıktı? Hariciler. Savaş etti bunlardan. Hazret Ali Raşid halifedir. Diyemezsin niye ihtilaf oldu senin ümmette? E Resulullah demiş haricileri öldürün cehennem köpeğidirler. Evet. Allah yardım etsin o mücahitlere. İnşallah bu yakınlarda gözümüz de aydın olur. Bekleyin. Şey yakındır inşallah. Zafer yakındır Allah'ın izniyle. Biz öyle görürüz inşallah ufukta. Böyle umitle de yatıp kalkıyoruz inşallah. Ve çalışıyoruz da inşallah. Evet.